Oh be, ne kadar güzel bir gün. Dün akşam bütün gün bahçedeydim. Oho. Bakalım bizimkiler futbol sahasına gelmiş mi? Ya ne zaman oynayacağız şu futbolu ya? Hiç gelmiyorsunuz Allah Allah. Ben geliyorum hep boş boş goller atıyorum Allah Allah. Çok sıkıldım artık, delireceğim. Burası çok kötü. Formamı giyineyim de biraz oynayayım bari. Kırmızı olacağım bu sefer. Yok yok. Boks eldiveniyle yakışmadı. Tamam. Çok güzel oldu. Neredesin lan top? Hadi bir gol atayım da şunlara. Hop. Hoppala. Bir saat sonra. Hadi be. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi be. Oho. Bir dakika, ben kendi kaleme niye gol attım? Neyse, hiçbirisi gelmemişti zaten normalmiş. Ben de bari. Buna bir şeyler oluyor. Buna bir şeyler oluyor. Ha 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 ha. Buradaki herkesi öldüreceğim. Ha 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 ha. Buradaki herkesi öldüreceğim. Hayır olamaz. Kuşları öldürecektim. Kuşlar kaçtı. Gel buraya. Al bakalım. Al sana. Al. Ay yapma. Al sana. İşte bu kadar. Ha, ha, ha. Al bakalım. Aa. Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Ha, ha, ha. Gelin buraya. Al bakalım. Al, al bakalım. Sözleri buna al. Gelin buraya, sizi öldüreceğim. İyi selam ya. Sizi öldüreceğim. Neredesiniz? Al bakalım.
Sizi öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Al bakalım. Ben sana ele geçirdim. Al sana. Aa, yapma. Gelin buraya. Al bak, bebeğini öldürüyorum. Ha, gel buraya. Al sana. Git. Ha, ben sana hala iş derdinde misin? Al bakalım. Al. Alın sizi. Al sana. Gelin buraya. Bana bir şeyler oluyor. Aa, ne oluyor? Ay, ne oldu bana ya? Dayı. Ne oldu oğlum? Dayı, az önce bana ne oldu? Ne bileyim oğlum, garip bir şey dönüştü. Lanetlendin galiba. Ne? Lanetlendim mi? Aa. Ama rol yapmaya gerek yok. Benim niye sesim kısıldı? Ben mutlu bir insanım. Aslında çok mutsuzum. Burada niye ördekli bir sticker var? Ülkeyi bir işi bıraktım ya. Şu an mağarayı temizlemekle uğraşıyordum. Gerçi ben bırakmadım. Patron beni kovdu. Bir gün mağarayı temizlemedim diye kovdu adam beni. Ben de yeni bir yerde işe başladım. Haha, geldim iş yerine. Şimdi gidip burada katil olan kişileri yakalayacağım. Katiller sizi. Al bakalım. Seni katil. Katilleri hiç sevmem. Al bakalım. Ha, böyle düşersin işte.
Burası da neresi böyle? Aa, denize düştüm. Olamaz ya. Öf, denize düştüm. Beni de hıçkırık tuttu. Bir garip konuşuyor. Aa, acaba bana ne oldu ya? Hala başım ağrıyor. Allah Allah. Öf, başım çok ağrıyor. Başım. Başım çok ağrıyor. Başım. Ama neyse. Suçluları yakalamaya devam edeceğim. Bunlar katil kaplumbağa. Ha, bu tabeladan. Bilgin mi? Hı. Ya burada katil var. Geri kırdım da. Mal herif. Bütün evi dolaştırdım onu. Ya lan ben ayıyım. Siz de kaplumbağasınız lan. Al bakalım. Patronum bana dedi ki, gerçi bu işte patronum yok, patron benim. Bilinene göre buraya kimseyi sokmuyorlar, burada da katiller var. Hem de nasıl katil var. Bunlar bizim için fıskı eder tanırım aldı. Selamun aleyküm. Sonsuz boyumu. Allah Allah al. He, neredeler katiller? Arılar da mı katil olmuş? Bir dakika, bir dakika. Ne? Arılar da katil olmuş. Gel buraya. Al bakalım. Sen bizden. Ben seni işe almıştım. Ha, burada da bir yer var. Burası neresi ya? Ha, bu ne? Çok korkunç. Ne? Çok mu güçlü? Bu ne? Lan gökyüzünden taş geliyor. Al bakalım.
Gel buraya. Seni öldüreceğim. Son sözlerini söyle. Böyle söylersin işte son sözlerini. Hadi bay bay. Bunu az kalsın öldürecek şu mal golem. Kurtardım seni dostum, ölmeyeceksin.